Merhaba YouTube. Ee, Çamkoel'in on yedi yaşındaki ço- yaşındaki çocuk tüm müzik piyasasını nasıl batırdı adlı videoyu izliyoruz. Hadi bakalım.
Well, that shit is bullshit. All that Napster shit is bullshit. And anybody who stands for it is bullshit. You know what I'm saying? Nobody, I don't want nobody getting my fucking, my music for free.
on sekiz yaşındaki Sean adındaki bu çocuk doksan dokuz senesinde hepinizin hayatını değiştirecek bir şey yaptı. O dönemin internetinde insanların bedava kaçak müzik indirebileceği bir program geliştirdi. Bu programı muhakkak duymuşsunuzdur.
Oo.
Kind of like Napster?
Exactly like Napster.
What do you mean?
I founded Napster.
Sean Parker founded Napster.
Nice to meet you.
Napster bin dokuz yüz doksan dokuzda bu iki eleman tarafından geliştirildiğinde dünyadaki atmosfer şöyleydi.
Memnun oldum.
Tüm sanatçılar müziklerini C D olarak özel mağazalarda satışa sunuyorlardı.
Ben kurdum.
Ve mesela eğer sevdiğiniz bir sanatçıyı dinlemek istiyorsanız bu mağazalardan birine gidip o C D'yi satın almanız gerekiyordu. O sıralarda dünya genelinde iki yüz yetmiş milyon civarında internet kullanıcısı bulunuyordu. Ve işte Napster M P üç formatıyla tüm bu C D'lerin internet üzerinde kaçak şekilde dağıtılmasına olanak tanıdı.
Bir yandan yemek yiyorum.
Kısa süre sonra da doksan milyon civarı kullanıcıya ulaştı. İnternetteki her üç kişiden biri kaçak müzik dinliyordu. Bu programa giriyordunuz ve karşınıza binlerce müzik çıkıyordu. Şu yukarı taraftan aratabiliyordunuz ve bunun için tek bir kuruş ödemiyordunuz. İşte bu program iki binlerin başlarında hepimizin hayatını değiştirecek o adımdı. Bugün kulaklığınızı taktığınızda açtığınız müzik programlarının hepsinin atası Napster'dı. Buralara birazdan geleceğiz.
Spotify bile ha.
Tabii ki bu adımlar da kolay atılmadı. Amerika ve Avrupa internet aracılığıyla kaçak müzik dağıtımını yasaklayacak, bitmeyen dava süreçleri başlayacak ve hepinizin bildiği büyük müzisyenler bu davalara katılarak Napster'ı kapatmaya çalışacaktı. Ancak milyonlarca insan, yani internet, bu programın yanındaydı.
Hmm. O siktir.
Valodrop. Site içi bakiyenle Valorant kasaları açtığın ve sonrasında da kazandığın skinler.
Geldi gene sponsor geldi.
seksen iki senesinde mikroelektrik alanında çalışmalar yapan ve yetmişli yaşlarına dayanmış Dieter Zaitze adındaki bu adam kafasını bir şeye takmıştı.
seksen iki.
O dönemde milyonlarca plastik disk üretiyorduk ve bunları müzik yüklemek için kullanmak veya satın alıp sürekli yanınızda taşımak çok kullanışsızdı. İşte profesörümüz bu noktada biz bu müzik işini neden telefonlar aracılığıyla insanlara iletmiyoruz dedi. Böylece insanlar evlerinde istedikleri numarayı arayarak dinlemek istedikleri müziklere erişebilecekti. Bu fikir o dönem için dahiyaneydi. Ancak bir sorun vardı. Diskler üzerinde işlenen müzik dosyalarının transferi saniyede bir milyondan fazla bit içeriyordu. Ancak o dönemdeki telefon kablolarıyla her saniye maksimum yüz yirmi sekiz bin biti transfer edebiliyorduk. Böylece profesörümüzün planı suya düşmüştü. Telefon hatları üzerinden insanlara müzik iletemiyordu ve yaptığı patent başvurusu yetkililer tarafından böylece reddedildi. Ancak birkaç sene sonra profesörümüzün dahi öğrencilerinden biri olan Karl Heinz bu duruma başka bir açıdan yaklaşmaya karar verdi. Ses yapısıyla ilgili çalışma yaptığı sırada psikoakustik adında yeni bir yönteme denk geldi. Olay şöyle, insan kulağı bazı frekansları duyamıyor. Ancak C D üzerine işlediğimiz seslerde neredeyse tüm frekans verilerini depoluyoruz. İşte Carl da yarattığı matematiksel modelleriyle duyamadığımız bu frekansları temizlemeye karar verdi.
Hmm.
Bunun sonucunda sesten neredeyse hiç kayıp olmadan olağanüstü bir şekilde dosya boyutlarını küçülttü. Böylece bin dokuz yüz doksan dört yılında Carl ve diğer araştırmacıların bulunduğu Fraunhofer topluluğu M P üç formatını geliştirip internette paylaştı.
Aa. Yeah.
Artık herkes bir nokta wav dosyasını alıp M P üç formatına dönüştürebiliyordu.
Vay be.
Mit M P drei kann ich Musik nur mit einem Zehntel oder Zwölftel der Speicherkapazität speichern oder übertragen, ohne dass Unterschiede zum Original störend hörbar werden.
Vay amına koyayım, adam
What was done in the end exceeded the expectations of everybody.
bulduğu şeye bak. İnanılmaz bir buluş yani harbi. Harbiden bir- çok büyük bir buluş.
Ancak M P üç algoritması doksan dört senesinde internette yayınlandığında direkt popüler olmadı. O yüzden M P üç teknolojisi ilk başta sadece üniversite araştırmacıları arasında kullanılıyordu. Ama belli bir zaman sonra internet kullanıcıları da M P üç formatını keşfedip kullanmaya başladılar.
The latest advance, called M P three, comes via the internet.
It's the future of music and audio.
Ve M P üç dosyalarının boyutları küçük olduğu için insanlar birbirlerine durmadan müzik yolluyorlardı.
So, uh, how many M P threes do you have on your computer?
About six hundred.
Uh, six or seven thousand. Come again? Six or seven thousand.
Probably like three hundred.
For real? Where'd you get them from?
Bu başlangıçta I R C Channel gibi metin tabanlı protokollerde gerçekleşti. Bunlar doksanlarda internette oluşturulan, insanların girdiği tamamen özel yazışma yerleriydi diyebiliriz. İşte bu odalarda müzikler paylaşılmaya başladı.
Ha.
Sonra da aynı dönemde ünlü olan America Online ve ardından da I C Q. Bu senelerde insanlar internette deli gibi M P üç formatında müzik paylaşıyordu. bin dokuz yüz doksan yedide de hepimizin bir dönem kullandığı Winamp ortaya çıktı. Bu zaten M P üç müziklerin zirvesiydi diyebilirim. Buraya M P üç şarkılar depolar ve bir liste yapardık, hatırlıyorsunuzdur. Ama indirilen tüm bu M P üçler kaçaktı. İnternetteki herkes bunu illegal olarak yapıyordu. Ama sorun değildi. O dönemde illegal olması kimin umurundaydı ki? Bir de şöyle bir problem daha vardı. İnternette o kadar çok M P üç paylaşılıyordu ki bunu hem iyi kalitede bulmak hem de aradığınız şarkıyı tam anlamıyla bulmak mümkün değildi. Bazen saatlerce aramanız gerekiyordu. Çok fazla kirlilik vardı. Ve işte hikayemiz de burada başladı.
Strange, it's awkward. <laughs> I'm not used to this.
He's an awesome guy.
Loads on the Napster system.
Kim lan bu? Eminem'e benzettim ben.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Napster tam da internetteki bu M P üç karmaşasına çözüm olarak çıktı.
Eminem sandım.
After hearing his roommate complain about how difficult it was to find free music on the internet, Shawn Fanning decided to find a way.
O dönemlerde öğrenci olan Shawn Fanning aynı zamanda müzikle de uğraşıyordu. Hatta az önce bahsettiğim I R C kanallarında sürekli M P üç müzik paylaşımı yapan birisiydi. Ayrıca Sean Parker'la da burada yakın arkadaş olmuşlardı.
I just stopped going to school. I left my dorm room. I didn't tell any of my friends. I just stopped going.
I knew that if I had told them what I was planning on doing, they would have convinced me not to do it, or they would have they would have questioned my decision to leave.
Shawn'ın aklına gelen fikir bilgisayarların hard diskinde barınan tüm bu M P üç şarkı dosyalarını merkezi bir sisteme bağlayıp herkesle paylaşmak istemesiydi. Peer-to-peer protokolünün ilk örneklerindendi. Olay şöyle, kodladığı Napster sistemi, kurulu olduğu bilgisayarı tarayarak içerisindeki müzikleri kendi sistemine not alıyor. Ve ben de Napster'da bir müzik aradığımda sistem diğer tüm kullanıcıların bilgisayarlarında daha önce saptadığı o müziği buluyor. Ve ben indirebileyim diye karşıma çıkartıyor. Böylece sistemde ne kadar çok insan varsa o kadar çok kaynak oluyor. Ve milyonlarca insan birbiriyle kaçak bir şekilde müzik paylaşımı yapabiliyor.
Hmm.
I was spending two or three days in a row sitting on a machine writing code. You know, I'd pass out on the desk or on the <laughs> floor. It was just a blur.
Bu Shawn'ın yazdığı ilk bilgisayar programıydı ve bunu kütüphaneden aldığı bir Visual Basic kitabıyla kendi kendine öğrenerek yapmıştı. Ancak yine de çok büyük işti. Çünkü P iki P protokolü o döneme kadar çok da denenmemişti. Napster'ın kodlamasını deneme yanılma yoluyla tam altı ayda bitirmeyi başardı ve neredeyse bir gecede milyonlarca kullanıcıya ulaştılar. Dünyanın dört bir tarafında bu programın yaptığı devrim konuşuluyordu. Artık herkes müzikleri kolayca indirip dinleyebiliyordu. Hem de C D denen bu bela olmadan. Plak şirketi sahipleri delirmişti. Çünkü Top iki yüzdeki listelerin tamamı, eski sanatçıları ve hatta sonraki aylarda çıkartacakları yeni parçalar bile daha basıma gönderilmeden Napster'da yayına girmişti. Ve ipin ucu bu noktada kopmaya başladı.
Hmm.
Çünkü önünü alamıyorlardı. İnternette şarkılar o kadar fazla yayılmıştı ki bunları temizlemek artık mümkün değildi. iki bin yılı itibariyle Napster üç milyon dolar değerinde yatırım almıştı ve toplamda on beş milyon dolar civarında da finansman sağladı. Ayrıca şirketin değeri o dönemde bir milyar dolar seviyelerine kadar çıktı. Çünkü kullanıcı sayısı bu zamanlarda elli milyon civarındaydı ve o dönemde bu çok büyük bir sayıydı. İki kurucumuzun varlıkları bir anda yüz milyonlarca doları buldu. Ancak sorun burada patlak verdi. Plak şirketleri Napster'a dava açmaya başladı. on sekiz ülkede yüzlerce mahkemede Napster'ın internet korsanlığı davası görülüyordu. Metallica gibi bazı gruplar Napster'a karşı mahkemede tanıklık ediyor, bu programın yapımcılarının hırsız ve beceriksiz olduğunu söylüyorlardı. İnsanlarsa aynı fikirde değildi.
Ha.
Removed all the Metallica files from my from my hard drive. I don't want anything to do with Metallica anymore.
What's your beef with Metallica then?
Why not let the people listen to music?
Sonuçta ise Napster tabii ki davayı kaybetti ve yüksek telifleri ödeyemediği için iflas verdi. İnsanlar bu durumu deli gibi protesto etse de ellerinden bir şey gelmedi.
Free music service run by Napster was ordered to stop the music.
The days of free music with Napster, folks, are over.
Ancak böyle bir teknoloji internete bir kere düştüğünde geri dönmesi artık imkansızdır. Çünkü iki bin bir senesindeki Napster'ın dava sürecinde bile onlarca farklı kopya programı çıkartılmıştı. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu noktada Napster bir şey başlatmıştı. Bu büyük şirketler yapılarında değişikliğe gitmektense Napster'ı kapatmayı hedeflemiş ve başarmışlardı. Ama sizce çözüm bu muydu? Hayır tabii ki. Şimdi Napster yerine açılmış yüzlerce programı da dava edin
S A. Aleykümselam, hoş geldin Menren.
ve yirmi yıl boyunca uğraşın bakalım.
Aleykümselam.
Tabii ki bu program sahiplerine hiçbir şey yapamadılar. Çünkü dünya değişti ve C D'leri ellerinde patladı. Küresel tüm müzik sektörü yüzde altmış bir nokta kırk üç oranında değer kaybetti. Bu bir faciaydı.
Bir anda bitti hepsi.
Ve işte bu noktada ne yaptılar biliyor musunuz?
To stop engaging in the theft of music so that people can go on making it.
İnternetten M P üçleri kaçak indiren kullanıcılara dava açmaya başladılar.
Bonnie Bassett was shocked to be slapped with a lawsuit for the hundreds of songs her teens downloaded off the internet for free.
My kids go to Catholic school. We bring them, we brought them up right. No one in our family's been arrested. I mean, we don't, we don't steal.
I don't remember if I got it via letter or email. I could be sued for up to thirty thousand dollars per song. I didn't have <laughs> that much money. I don't think anyone did.
O dönemde sadece en büyük iki şirketin toplam açtığı dava sayısı otuz yedi bin civarındaydı.
Ebe ya.
İnsanlardan her indirdikleri müzik başına ortalama iki bin dolar tazminat talep ediyorlardı. Bu arada davaların çoğunu kazandılar. Ama kendi satış yaptığınız müşterinize dava açarsanız ne olur? Bu durum hem kulaktan kulağa yayıldı hem de insanlar artık tek bir C D bile almıyorlardı. Bu şirketlerden nefret ediyorlardı ve müzik sektörü artık dönülemez bir noktaya girmişti.
iki bin bir. Spider-Man.
Steve Jobs iki bin birin Ekim ayında ilk iPod'u duyurdu ve kısa bir süre sonra da Napster'dan esinlenerek oluşturdukları iTunes platformunun yapısını anlattılar. Müzik mi dinlemek istiyorsun? İstediğin şarkı için bir iki dolar ödeyebilirsin. Öyle komple bir albüm almana gerek yok. Tabii ki bu müzik sektörünün hoşuna gitmese de boyun eğmek zorunda kaldılar. Çünkü zaten piyasa yeterince kötü bir noktadaydı. Ve işte insanlar da buna okey oldu. Günün sonunda dava yemiyorlardı ve müzik başına bir dolar ödeme işi gayet iyi bir teklifti. Bundan sonra da tamamen başka bir yarış başladı. Üyelikli müzik platformları Amazon, Google, Spotify işte tam olarak bu temelde doğdu. Yine aynı dönemde Sean Parker akıllıca bir hamle yaparak hem Facebook'a hem de yeni çıkan Spotify'a yatırım yapmıştı. Günümüzde dört beş milyar dolar servete sahip. Ortağı ve ana yazılımcımız Sean'ın servetinin ise iki yüz milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. İşte bu iki dostumuzun aklına gelen muazzam buluş tüm internetin ve dünyanın kaderini aynen böyle değiştirdi. Artık kulağınıza o kulaklığı taktığınızda beyninize akan her bir M P üçün anlamını biliyorsunuz.
Hmm. Vay be.